Antik Yunan'da yaşasaydın, güzelleşmek uğruna zehirlenebilirdin. Antik Yunan'da beyaz ten, soyluluğun, zenginliğin ve ideal güzelliğin bir işareti olarak kabul edilirdi. Bronzlaşmış ten, genellikle tarlalarda çalışan köle veya işçi kadınlarla ilişkilendirilirdi. Bu nedenle, üst sınıf kadınlar güneşe çıkmaktan kaçınır ve tenlerini daha da beyazlatmak için çeşitli yöntemlere başvururlardı. Yüzlerini beyazlatmak için kurşun karbonat içeren kremler ve pudralar kullanırlardı. Bu madde son derece toksikti ve uzun vadede ciddi sağlık sorunlarına zehirlenme, sinir sistemi hasarı ve hatta kısırlığa yol açardı. Ne yazık ki o dönemde bunun zararlı etkileri tam olarak anlaşılamıyordu. Yüzü beyazlattıktan sonra, doğal bir renk katmak için yanaklara ve dudaklara renk verilirdi. Dudaklar ve yanaklar için kokainil böceğinden elde edilen kırmızı aşı boyası, dut suyu veya kırmızı demir oksit gibi doğal maddeler kullanılırdı. Bu maddeler ezilip yağ veya bal mumu ile karıştırılarak bir tür ruj veya allık elde edilirdi. Gözler de makyajın önemli bir parçasıydı. Antik Yunan kadınları, gözlerini daha belirgin hale getirmek için koyu renkler kullanırdı. Göz kapaklarına ve kirpiklere koyu bir çizgi çekmek için kömür tozu veya kurum kullanılırdı. Bu, gözlere derinlik katardı. Özellikle Doğu kültürlerinin etkisiyle antimon kullanımının da yaygınlaştığı ancak bu maddenin de göz enfeksiyonlarına yol açabilen toksik bir mineral olduğu söylenebilir.